Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Triple A diye bir tane oyun uygulama var. Oyun şimdi böyle bakın. Bakın böyle yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Şimdi böyle çevireceğiz, çevireceğiz, çevireceğiz. İşte böyle tutacağız. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördünüz mü? O zaman çevireceğiz, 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 çevireceğiz. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya koyuyoruz. Bıraktı. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel oldu. Yüklemek isteyenler varsa adını yazacağım. Birazdan size Ali Cabbar'ın şarkısı gelecek. Hadi görüşürüz. Böyle, böyle bir uygulamaydı. Ee, bay bay.